Sayın Belediye Meclis Üyelerim, İl Genel Meclis Üyelerim, Yönetim Kurulu üyelerim, Kadın Kollarının Başkan ve Yönetimi, Gençlik Kollarının Başkan ve Yönetimi, değerli örgüt emekçileri, değerli Uzunköprülüler, sayın basın mensupları, hepinizi en devrimci duygularımla, sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Sözlerime Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sözleriyle başlamak istiyorum. Temeli büyük Türk milletinin ve onun kahraman evlatlarından mürekkep büyük ordumuzun vicdanında, akıl ve şuurunda kurulmuş olan Cumhuriyetimizin ve milletin ruhunda mülhem prensiplerimizin bir vücudun ortadan kaldırılması ile bozulabileceği fikrinde bulunanlar çok zayıf dimahlı bedbahtlardır. Bu gibi bedbahtların Cumhuriyet'in adalet ve kudret pençesinde layık oldukları muameleye maruz kalmaktan başka nasipleri olmaz. Benim naciz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet yaşayacaktır. Ve Türk milleti emniyet ve saadetinin kefili olan prensiplerle medeniyet yolunda tereddütsüz yürümeye devam edecektir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Türkiye Cumhuriyeti'nin doğum gününü gururla ve kıvançla, biraz da gerek dün Karaman Ermenek'te yaşadığımız maden kazası, gerek bugün akşam saatlerinde Diyarbakır'ın Merkez Bağlar ilçesindeki astsubayımızın şehit olması dolayısıyla buruk bir şekilde kutluyoruz. Cumhuriyet her şeyini kaybetmiş olan bir milletin ulusal bağımsızlığını kazanabilmek için giriştiği milli mücadelenin sonucunda elde ettiği büyük bir zaferin sonucudur. Bu nedenle yüce milleti kendine emanet eden Türkiye Cumhuriyeti'ni huzur ve refah dolu yarınlara ulaştırmak için hiç şüphesiz ki el birliğiyle çalışacak, Atatürk ilke ve devrimlerine her zaman ve her konumda sahip çıkacağız. Cumhuriyetimizin kuruluş yıl dönümünü kutladığımız bugün de geleceğe büyük bir umut, inanç ve gayretle yürümek azmi ve de kararlılığı içerisindeyiz. Vatanımızın bölünmez bütünlüğünü ve ulusumuzun birliğine her zamankinden çok ehemmiyet vermekteyiz. Bu duygu ve düşüncelerle Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Atatürk'ü ve de silah arkadaşlarını, canından aziz bildiği vatanı için kanlarını bu toprağa dökmüş şehitlerimizi rahmetle minnetle bir kez daha yad ediyor. Cumhuriyet Bayramınızı yürekten en kalbi sevgilerimle kutluyorum. Bugün burada bir avuç olabiliriz ama unutmayın ki Gazi Mustafa Kemal ve arkadaşları da yola çıktıkları zaman bir avuçtular. Geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi